Evet. Güzel kızımız Duman doğumunu yaptı. Kızımın kara kırçılları burada. Maşallah maşallah kız. Maşallah maşallah maşallah. 12 tane birbirinden güzel. Çoğu erkek. Sanırım 8 erkek, 4 kız. Son doğan 2-3 taneninkine bakamadık. Karıştı. Hangisi o hangisi değil karıştı. Ama 8'e 4. Çoğunluğu ilk doğan 5 tanesi erkekti. Maşallah kızım. Bir tane bile öldürmeden hepsini doğurdu. Anneliği 10 numara. Değil mi kızım? Değil mi güzel kızım? Her gün günde bir saate yakın elde zincirde yürüttük. Günde 2 defa tarandı. Bir ters, bir düz. Daha doğrusu bir düz, bir ters, bir daha düz şeklinde. O yüzden sağlığı çok iyi. 12 tane maşallah kızım doğurdu. Hem de hepsini sağlıklı doğurdu. Bir de çok anaç, hemen şey yapıyor yavruyu alınca. Bak şimdi. Ama ne aldık? Erkek. Erkek. Erkeğe bak erkeğe. Kara kırçıl, döşü beyaz erkek. Tamam kızım, almadım. Tamam. Koydum. Çeviriyor çeviriyor sıraya. Bir onu altı alıyor, bir onu üstü alıyor. Çok güzel annelik yapıyor maşallah. Neredeyse 12 yavruyu 12 saatten biraz daha fazla da doğurdu. Hatta daha fazla. 16 saatte falan doğumunu tamamladı kızım. Şu an bir sancısı içeride, bir sıkıntısı yok gibi. Kurt bakışlı kızım. Bir sürü kara kırçıl yavrusu oldu. Babaya ve dedelere benziyorlar yavrular. Döşlerde beyazlık var. Kafalar simsiyah. Bir iki tanesi anne gibi boz olacak gibi duruyor ama çoğunluğu kara kırçıl. Bakalım sıfır zayiatla kapatabilirsek 12 tane yavru.
Çok da güzel olacak. Anneliği de çok güzel. Kimseleri içeri sokmaz kızım. Yem veren seysimizden hariç kimseleri içeri de sokmaz. Yavrularını alınca hemen kızar. Tamam lan tamam, ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Burada burada gel. Al al. Sen bu kadar cayıklarına göre sen kız mısın? Aha kız. Ciyik ciyik bağıran bir kız. Cazgır. Cazgır kız. Nadir kızlardan biri. Koca kafalı bir erkek. Koca kafalı panter. Maşallah kızıma maşallah. Bak cazgıra bak nasıl yırtıyor ortalığı. İnşallah kayıpsız bir şekilde 12 yavruyu da halledeceğiz. Bu emiyor gibi, bunu almayayım. Şu uyuyor gibi. Şunu uyandıralım. Ulan emiyormuş herifin emmesinden aldık ya. Bu neymiş? Bu da kız. 3-5 tane kız var zaten. Dönüp dönüp onları bulduk. Az, kızlar çok az. Burada burada kızım burada gel al. Bak burada. Yalnız dişiler memeyi bulmada bir tık daha şey oluyorlar galiba. Hah, hah, buldu. Hah. Hı hı. Bak üstüne yattı hemen fark etti yalnız. Üstüne yattığını hemen fark etti. Sen ne güzel bir annesin kızım. Üstüne yattığını hemen fark etti. Sesi bir toklaştı. Tamam kızım tamam bağırınma. Al sana meme. Al. Al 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 al. Hah. Al kız.
Bağıracağını emsene. Heh. Heh. Arkada da olay var. Meme yarışı. Bu bir maraton. Değil mi kızım? Hadi bakalım hepsini güzel güzel büyüt, tamam mı? Şöyle güzel güzel panterler ver bize, tamam mı? Hadi bakalım. Babalar da veliaht bu arada.